Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımı açıyorum ve inşallah bereketli olur. İlk konuğum Zeynep Yalçınkaya ve eşi Seyfullah. Biz şu anda Sudüşen Şelalesi'ne gidiyoruz. Yalova'ya geldiler.
Evet.
Ve burası çok güzel.
Çekimimizi yaptık.
Çekimleri vardı. Evet, çekimleri bitti.
Yağmur başladı.
Yaptığımız yer neresiydi? Termal diye mi geçiyor?
Termale geldik. Evet, termaldeydik.
Orası da güzeldi ama buranın doğası çok güzelmiş.
Kendinin tamamen yağmur.
Evet, çekim şeyleri.
Bir şey var orada.
Şey, kertenkeleydi.
Kertenkele. Aras'tan
Kantaron çiçeğini topluyoruz. Bunları Zeynep Hanım'a vereceğim. Kantaron yağını yapsın diye.
gidelim.
Yolculuğumuz devam ediyor.
Evet.
<laughs> Aslında bir gökkuşağı çıkar gibi oldu ama çıkmadı. Dolu yağmıştı. Evet,
Ama burada yine de bir
şu tepeleri görüyor musunuz? Işık, şey, bulut ışığı oluşmuş. Karşıdaki tepelere. Gördünüz mü? Bak, gökkuşağı çıkacak gibi duruyor sanki. Aha, Yalova Barajı orası. Suyumuz var arkadaşlar bu sene maşallah bize yeter. <laughs> İnşallah. Daha baştan. Bir dakika. <laughs> Baştan.
Tamam, nereden başlayacağım? E, mutfağını çok beğendik. Öncelikle İstanbul'da bu tarz büyük mutfaklar olmuyor. Ve şurada camın karşısında manzaramız da gayet güzel. Bir şey hazırlamak çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum. E, gayet güzel, beğendim.
Evet, evime geldiler ve şark köşemde kahve içiyorlar.
Teşekkür ederim.
Çok mutluyum.
Aa, denk geldim sade. Herkese mi sade yaptın?
Evet.
Evet, sade hepsi.
Hmm, güzel.
Burası benim evim. Evimin manzarası.
Çok güzel.
Ama
Evin manzarasına bayıldık.
teşekkür ederim. Evim nasıl?
Çok güzel evin.
Bu halımı bu halımı da şeyden aldım.
üç artı bir. <laughs>
Bit pazarından. Dur, şöyle göstereyim.
Hmm. Bayağı iyi.
Şey,
Yalova sütlüsünü nasıl buldunuz?
Ne diyeyim?
yani Şey, neydi az öncekinin ismi ya?
Sen söylüyorsun değil mi? Güllaç mı? Soğuk baklava.
Güllaç.
Hayır, soğuk baklavaya benziyor ama hamuru güllaç hamuru. Sadece Zeynep ne dedi az önce?
Çikolata rendelersek soğuk baklava efekti olabilir bence.
Çikolata ekli. Evet, güzel ama lezzetli. Bir de hafif.
Evet.
Ya ben normalde güllaç sevmem ama bu güzel.
Hafif, evet.
Hmm.
İftardan sonra bir de çok güzel gidiyor.
Güllaç böyle biraz daha sulu sulu oluyor ya bir de sanırım ondan.
Doğru.
Bak, bitti bile.
<laughs> Ben
Neden başla?
Evet arkadaşlar, şu an biberi görünce hemen biber istedim.
çekiyor musun? Sen çekilsene yüzünü
Yalova
Zeynep dedi ki
gözükmesin.
sütlüsünden başla.
<laughs> tarhana, tarhana var mı dedi. <laughs> Tarhana alıyoruz.
Tarhana da varmış, evde bitmiş.
Ya Seyfullah Bey, bu dağ keki. Bunu biliyor musun?
Ondan da alırız. Bu ne? Ihlamur.
O da onun sözünü yolda aldık.
Bu da resmen buzdolabını açtık, ne varsa götürüyoruz.
Bir pişirimlik bir şey değil.
<laughs> Çok.
Beş kaşık alırız.
İki olsun iki.
O, onu bana atacaksın değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Şey, bu dağ keki, bu kavanozu veriyorum o zaman size.
<laughs>
Tamam mı?
Şey, videoda veriyorum de sonra vermezsin. <laughs>
Şey, e, dur bir dakika. Kuşburnu istiyor musun?
Yok ya, verme o kadar.
Yok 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 yok.
Kuşburnu.
Aa, kuşburnu sevmeyiz biz.
E, ıhlamur veriyorum.
Kübra?
Tamam. Şey seviyor musun?
İki kaşık daha atayım sana.
Yani sevsem de artık bu saatten sonra seviyorum diyemem. Şu an kızardım.
Kuru papatya seviyor musunuz?
<laughs> Yok yok. Sinüzite iyi gelir ama sevmem.
Kuru papatya.
<laughs>
Vereyim mi bundan da?
Ben alırım.
Tamam.
Sana da aldım. <laughs> Ben alırım. Dört dört karışık. Karışırız sana. Dört kaşık sana, dört kaşık bana.
Şu
Beş
Tamam mı?
an
kaşık alacağım dedim ama sekiz kaşık aldım. Haberin olsun.
İstediğin kadar al, şeye de ver, onu da ver.
İşte o yüzden onu da böleceğim.
O zaman bir, o ne kadar az koysana.
Tamam işte bir o pişirecek bir ben.
yeter yeter o bir, bir.
Hayır, hayır ya saçmalama, koy biraz daha.
Hayır hayır. Ya koyma koyma, yeter yeter.
Geldi aklıma koca
Yeter yeter.
Hayır.
Fazla koy fazla koy.
Sabahki menemenden kaldı mı?
<laughs> Yeter yeter.
Biz öyle yaptık.
<laughs>
Çok, aa çok.